Niye çok fazla avukatla görüşüyor içeride?
Kız bakıyor, adam sapık. Genç kız bakıyor.
Nasıl?
Bu iddianamenin içeriğinde çok korkunç bir şey var yeni açıklanan iddianamede. Bakın bu adam ayda 300 tane genç avukatla görüşüyor. 300.
Peki ne yapmış olabilir içeride muhabbetten başka ki?
Ben onları şimdi çok detaya girmeyeyim. Çünkü gizli bir soruşturma vesaire ayrıntıları da var da. Şimdi Türkiye bunu gündem yapıp çok ciddi bir travma yaşamasın yani.
Neden? Hani
Bu avukatlara fiziksel temasta da bulunuyor görüş sırasında, açık görüşler. Evet.
tam skandal yani. Peki cezaevinde şeyi yok mu bunun kuralı, kitabı yok mu yani hukuku?
Yakında görürsünüz. Bu şimdi adam her bulunduğu yere angaje edebilen birisi. Devlet de cezaevi cezaevi gezdiriyor adamı ama uyum sağlıyor. Orada işte nasıl oluyorsa, nasıl bitiyorsa orada kuralları esnetiyor. Mesela hadi bir bilgi daha vereyim size. Bu en son dosyada çok acayip bir not var mesela. Görüşteki kameranın açısının tam ne olduğunun tespit edilmesini istiyor Adnan Oktar. Çünkü kamera açısına göre taciz edecek ve bunun için not yazıyor avukata, gizlice veriyor. O ele geçiriliyor.
Avukat da bunu öğreniyor bir şekilde mi yoksa zaten orada tanıdıklar
Öyle diyor. O akıbetini bilmiyorum. Akıbetini bilmiyorum. Böyle hassas konular yani.
Bu adam sapık mı?
Ya sapık literatürde mesela sapık kelimesi iki nokta neyi TDK'da temsil ediyorsa onun silinip yerine Adnan'ın yazılması gerekiyor.